Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Pekka Titan saldırıları gerçekleştireceğiz. Hem de Efsane Ligi'nde. Videomuza bolca like atmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu olurum. Ordumuzun detaylarına bakacak olursak 2 Titan, 3 tane Pekka'dan oluşan standart Pekka Titan kombinasyonumuz. Arkadan 5 şifacımız var. Düzene göre hareket edeceğiz. Klan kalemizde süper okçularımız ve klon büyüsüyle birlikte görünmezlik büyülerimiz var. Hayvanlarımızı kahramanlarımıza bu şekilde bağladık ve buyurun Efsane Ligi'ndeki ilk saldırımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzenle başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Düzenimizi inceleyecek olursak zehir kuleleri dikkatimizi çekiyor. Zehir kulesinin o taraftan saldırmak birazcık yanlış olur gibi geldi. Yani anca X yayının üzerinde indirebilirim. X yayının üzerinde indirirsem de arkadaki zehir kulesinin vurma ihtimali var. Birazcık riskli olur. Klan kalesinin oradan dalsak nasıl olur diye düşünüyorum. İlk başta bir okçumu bir yerden atmam lazım. Şu bölüm kör nokta gibi geldi. O bölümü attım abi. Şimdi birazcık riskli olsun. Daha ağır savunmaları almak istediğim için bu taraftan giriş yapıyorum. Şöyle bir koruyucu özelliği attım. Sinsi goblinlerimiz değil de goblinlerimiz olduğu için birazcık güvendim açıkçası. Tuzakları çıkarttık. Şöyle hemen klonlar, öfke. Normalde 4 tane süper okçumuz olsaydı bu riske girmezdim. Bu arada belediye binasını görünmez yapacağım arkadaşlar. İlk başta etraftaki savunmaların alınmasını istiyorum. Şimdi biraz daha görünmez yaptım. Alabildiğimizi aldık. Belediyeyi de indirdik. Son görünmezliği de attım. Güzel bir temizlik oldu diyebiliriz. Biraz daha güzel olur muydu? Olurdu ama olsun artık. Bu kadar da olur. Şimdi arkadaşlar şu bölümden içeri giriş yapalım. Barbar Kral, Kraliçe, Pekkalar gelsin. Şifacılarımızı da şuradan yollayalım. 2 tane balon atalım. Buz golemimizi gönderelim. Rakip klan kalesi de bize doğru geliyor. Selamın aleyküm. Şimdi Barbar Kral geldi. Hemen 2 tane kelle avcısını attım. Çünkü kraliçe saçma sapan bir noktada önü kesildi. Şuradan sinsilerimizi atalım. O bölümden orduyu iç kısma doğru sokarız. Şöyle bir çoklu cehennem kulesine ulaşmak adına süper duvar kırıcılarımı gönderiyorum. Şuradan bir tane daha attım. Şu monolit bölümünün dondurulmasını sağlayacağım. Şurada bir dondurma attım arkadaşlar. Ordumuz ilerliyor. Üstten de kraliyeti bıraktık mı 10 numara bir giriş. Bir tane güdümlü yedik. Sıkıntı yok. Şuradan bir bebek ejder atalım. Arkaya büyücüleri de bırakalım ki ordu sıkıntıya düşmesin. Evet, Barbar Kral'ın birazcık tanklaması gerekiyor. Kraliçe merkez bölümde. Dış taraftan büyücülerimi göndermeye devam ediyorum yavaş yavaş. Şuradan bir süper duvar kırıcı atıp Barbar Kral'ın da özelliğini bastım. Kraliçenin de özelliğini bastım arkadaşlar. Merkezi kraliçe temizlesin çünkü tekli cehennem var. Tekliyi de aldık. Barbar Kral güzel tanklamaya devam ediyor. Pekkalar geliyor. Arkadan bir büyücü atsam mı? Pekka ölmek üzere. Atmadım. İyi de yapmışım abi ya.
Şu an bebek ejder orayı alacak zaten. Kraliyetimiz var. Barbar kralımız var. Kraliyet şampiyonu bu köyün üçlenmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Evet alır abi alır. Bebek ejder de geliyor arkadan. Barbar kral o bölüme döndü. Süremiz de yetecek. 3 yıldız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Süre yeter inşallah. Şöyle kraliyetin özelliğinde bastım. Okçu kulesinde aldım. Şuraya bir büyücü attık. Şuraya da bir süper duvar kırıcı attık. İşlem tamam. Klan kalesinde süper okçuların yanında goblin ve duvar kırıcı olmasaydı, 4 tane süper okçu olsaydı direkt bu köye saldırımız çok zor olurdu arkadaşlar. Çünkü zehir kulesi bizi orada mahvederdi. Ama gerçekten güzel bir saldırı gerçekleştirdik ve ilk savaşımızda 3 yıldız almayı başardık. Kendimizi tebrik ederiz ve buyurun devam edelim. Belediye dış noktada bir düzen geliyor. Düzenimize bir bakalım. Şimdi belediye binasını almak bizim için güzel olacaktır. En azından sonrasında uğraşmayız. Bu doğrultuda Zeppelin'imizi koruyucu özelliğiyle birlikte belediye binasına doğru yönlendireceğim arkadaşlar. Baktığımız etapta belediye dışında çok fazla alabileceğimiz bir nokta yok gibi ama süper okçular sektirirse kartal topuna kadar alabiliriz. Okçumuzu gönderecek bir nokta arıyorum. Bulamıyorum. O da güzel. Şuraya bir attım abi. Tamam. En azından işledi. Şöyle bir koruyucu ve daha sonrasında Zeppelin'i attım. Şöyle koruyucu özelliğini bastım. Şu inşaatçı kulübesinin orası güzel. Titanımız geliyor. Şöyle bir patlattık. Hemen bir görünmezliğimizi attık. Titan gitti sağ olsun. Klonumuzu ve görünmezliğimizi, öfkemizi attık. Evet, belediye binasını alacağımız garanti zaten. Buradan kaçış yok arkadaşlar. Ama biz kartal topunu da almayı başardık. Bu da güzel. Belediye inmiş durumda. Bir de kaya saçar alır mıyız? Kaya saçar, çoklu cehennem. Ne varsa alalım ya. Fark etmiyor o kadar çok. Hani Barbar Kral'da olmasaydı iyiydi. Barbar Kral'ı bir de alamadık abicim. <laughs> Yani gerçekten ilginciz ya. İlginciz. Savaşımı başlatacağım. Sağ tarafa doğru orduyu yönlendirmeyi planlıyorum. Şuradan iki balon attım. Kraliçemi gönderdim. Bekliyorum. Şu askerler bir gelsin bize doğru. Hava savunması da iniyor. Ve şuradan titanları bıraktım. Pekkaları gönderdim. Barbar Kral, Buz Golem ve şimdi şifacılar gelsin. Bir de balon attım. Şu bölümden bir süper duvar kırıcıyla yavaş yavaş Kaya Saçar'a ulaşma hedefimiz var. Ve bunu da galiba başarmış gibi gözüküyoruz. Merkezde bir çoklu cehennem görüyorum. Kraliyet şampiyonumu da yan taraftan atacağım arkadaşlar. Şöyle bir kraliyet gönderdim. Birazcık sanki erken oldu. Az daha bekleyebilirmişim. Problem değil. Hemen bir süper duvar kırıcı desteği daha atıyorum. Bu bölümü de en azından kraliçe ile birlikte almış olalım. Bir süper duvar kırıcı daha attım. Evet, şifacılarımız öldü mü lan?
Oğlum şifacılar ne ara öldü ya? Oo, şuradaki monoliti dondurup Barbar Kral'ın özelliğini bastıktan sonra dış taraftan da bebek ejder yine büyücülerimi gönderiyorum. Arka taraf temizliği önemli biliyorsunuz. Şifacılara galiba orada kaya saçar vurdu. Tam göremedim ama kötü oldu bizim için. Ölmeselerdi çok daha iyiydi. Evet, arkadan kelle avcılarımı da şu şekilde gönderiyorum arkadaşlar ve bir süper duvar kırıcı daha gönderdim. Evet, kelle avcıları rakip kahramanı hızlıca temizledi. Kraliçemizin özellik basıldı ve ben şu bölümden bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Bolca süper duvar kırıcımız var. Her yerden atıyorum çünkü bu saldırıda her yere ulaşamadığımız için arkadaşlar süper duvar kırıcı önemlidir. Fazla fazla olmak lazım. Bu arada 3 yıldız alamadık. Niye 3 yıldız alamadık diye soranlar elbette ki olacak. Her savaş 3 yıldız alacak halimiz yok zaten. Onu da geçtim. Şöyle bir durum var. Şifacılar işte Kaya Saçar'a erken öldü. Yani aslında kraliyeti Kaya Saçar'a atsam mı dedim ama bu sefer de iç kısımda çok saçma sapan ordu ilerleyebilirdi. Dış taraftan atmak daha iyi dedim ama şifacılar ölünce savaşımız birazcık probleme girdi. %80 kötü değildir, iyidir. Son savaşımıza geçelim. Belediye binası uzak noktada Türk bir oyuncu geldi arkadaşlar. Genco hesabıyla Yiğit Efe klanındaymış. Kendisine selamlarımızı iletiyoruz. Şimdi baktığımızda zehir kuleleri belediye binasının yakınında. Birazcık problem olacak bir düzen. Üst taraftan saldırı gerçekleştirmeyi düşündüm. Şuradaki bomba kuleleri beni birazcık tırsıttı diyelim. Ama bomba kulesiyle pek de işimiz yok ya. Alttan girelim ya. Üst taraf galiba tuzaklı. Zehir kulesi de o bölümde. Alt taraftan gireceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir koruyucu göndereceğim. Zeppelin'imi de şu şekil bırakacağım. Üst tarafa okçu attım. Şöyle bir koruyucu özelliği basıp gönderdim. Şimdi şu bölümde indireceğiz. Şöyle indirelim arkadaşlar. Oradaki tuzağı yakaladık. Hemen bir görünmezlik klonlarımızı atıyoruz. Bir öfke ve bir görünmezlik daha. Bomba kulelerini alalım arkadaşlar. Oradan hasarsız bir şekilde çıktık çok şükür. Ama bizim için önemli olan bir belediye binası var. Belediye binasını alabileceğiz mi? Önemli konu budur. Evet, son görünmezliğimi de atıyorum. Kaya saçarı almak üzereyiz. Belediye binasını almak için bir dondurmamı kullandım ama belediyeyi indiremedik ya. Bu bizim için birazcık kötü oldu. Şimdi savaşımı şu yan taraftan başlatıyorum. Barbar Kral, Kraliçe, şifacılar gelsin, buz golem de gelsin. Kraliyetimi de alt taraftan direkt belediyeye atıp özelliği basıyorum. Belediye indirdik. Şimdi bunu yapmak zorundaydım birazcık. Kraliyetimi feda ettim farkındaysanız. Şuradan bir büyücü attım. Bir tane sinsi attım. Ordumun kaymasını istemiyorum. Hemen bir süper duvar kırıcı desteği daha attım. Kelle avcısını gönderdim. Şuradan da bir kellemi atıyorum ve ordumun ilerlemesini bekliyorum. Sol taraftan bir bebek ejder attım ve bir tane sinsi goblin attım. Bu bölümden temizliğimizi devam ettiriyoruz derken Barbar Kral'ın özelliğini bastım.
Şu bölümden balonlarımızı gönderelim. Birazcık güdümlü testi olsun arkadaşlar. Şuradan da bir süper duvar kırıcı hamlesi yaptım. Kartal topunu indiremedik. Çok fazla hasar aldık kartal topundan. Balonlar güzel. Güdümlüleri çıkarttı. Şimdi kartal topuna doğru da Pekka'larımız ilerleyişini sürdürüyor. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha atalım. Arkadan büyücü gönderelim. Evet, şimdi şuradaki duvarı nasıl açacağız abi? O birazcık problem. Köyde doğru düzgün bir şey kalmadı ama şu merkez bölümü temizlememiz zor gözüküyor. Şifacılarımız keşke kraliçenin arkasında olsalardı. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Oradan belki X yayına ilerleriz. Evet, şifacılar an itibariyle ölmüş durumdalar. Kraliçemiz geldi. Yüzdemi yükseltmek için ilerleyişim devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pekka Titan saldırısı gerçekten birazcık garanti 2 yıldız aldırabilecek potansiyelli bir kombinasyon. 3 yıldız da aldırıyor yani, alıyoruz görüyorsunuz. Kraliçemiz geldi. Ordu birazcık dağıldı. Biraz da o problem oldu. Belediyeyi alacağım, tekte kalmayayım diye kraliyeti oradan gönderince ordunun yönlenmesini ayarlayamadım mecbur. Eğer ki belediye binasını alabilmiş olsaydım süper okçularla bu köy 3 yıldızdı. Onu da belirteyim. Şuradan büyücüyle bir hamle yapıp ordu kampını da alacağım. %88'e ulaşacağım arkadaşlar. Evet, kafamız rahat etmiş oldu en azından. Genco'ya da selamlar. Yiğit Efe klanına selamlar. %88 ile kapattık son savaşımızı. Evet, videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.